DİSKİ Genel Müdürlüğü, Kasım ayında Diyarbakır'ın su altyapısını güçlendirmek için kent genelinde 24.783 metre yeni içme suyu hattı döşedi. Yürütülen çalışmalarla içme suyu şebekeleri daha güçlü, daha güvenli bir yapıya kavuşturuldu. DİSKİ, şebeke suyunun kalitesini artırmak için 18 içme suyu deposunda temizlik çalışması gerçekleştirdi. Toplam 890 metreküp depolama hacmi tortulardan arındırılarak suyun hijyen standardı yükseltildi. Kasım ayı boyunca saha ekipleri 89 mekanik, 340 elektrik arızasına müdahale etti. Bu çalışmalar sayesinde kentteki su kuyuları ve üretim noktaları kesintisiz hizmet vermeyi sürdürdü. Kent merkezinde 8293 metre, ilçelerde 2132 metre yeni kanalizasyon hattı yapılarak altyapı kapasitesi genişletildi. Silvan, Bismil, Çınar, Kocaköy ve Eğil'de tamamlanan yatırımlar, yeni yerleşimlerin altyapı ihtiyacını güvenli şekilde karşılar hale getirdi. Kanalizasyon Dairesi ekipleri, kış öncesi kent merkezinde 53.615 metre, kırsalda 39.740 metre kanal temizliği yaptı. Böylece yağışlarda yaşanabilecek taşkın ve tıkanma riskleri önemli ölçüde azaltıldı. Meteoroloji uyarıları sonrasında yağmur suyu ızgaraları önceden temizlendi. Yağış süresince sahada kalan ekipler, kritik noktalarda hızlı müdahaleler yaparak kentin yoğun yağışları sorunsuz atlatmasını sağladı. Akustik ekiplere bağlı uzmanlar, 61.000 metre içme suyu hattında dinleme çalışması yaparak 18 fiziki kaçağı tespit etti ve onardı. Böylece hem su kaybı azaltıldı hem de su şebekesinin işletme verimliliği yükseldi. Silvan kırsalında ortak kullanılan abonelikler bireyselleştirilerek hanelerin su tüketimi adil biçimde ölçülmeye başlandı. Bu uygulama, kayıp kaçakla mücadelede önemli bir adım oldu. Oğlaklı bölgesinde devreye alınan uzaktan sayaç okuma sistemi ile sayaç verileri artık insan müdahalesi olmadan merkeze aktarılıyor. DİSKİ, sistemin kısa sürede il geneline yayılması için hazırlıklarını sürdürüyor. DİSKİ'nin en büyük çevre yatırımlarından biri olan ileri biyolojik atık su arıtma tesisi modernizasyonunda sona yaklaşıldı. Çalışmalar tamamlandığında, %50'lere ulaşan arıtılmadan deşarj riski tamamen ortadan kalkacak. 31 Ekim'de temeli atılan, ikinci kademe içme suyu arıtma tesisi projesinde Kasım ayında önemli ilerleme kaydedildi. 20.000 metreküp kapasiteli ana su deposunun temel imalatı tamamlandı ve proje planlandığı şekilde devam ediyor. DİSKİ filosu 3 yeni ekskavatörle güçlendirildi. Ana pompa istasyonunda yapılan kapsamlı bakım ve yenileme çalışmalarıyla su iletimindeki kesinti riskleri minimuma indirildi.